Selamünaleyküm sevgili can dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah. Hoş geldiniz kanalıma, hoş geldiniz Antalya'ya değerli can ailelerim benim. Şu anda rüzgar var burada, ben de markete gidiyorum size şöyle bir canlı yayın açmak istedim. Ne zamandır yayın açmıyordum. Mesela biberleri soymuşlar. Görmüş olduğunuz gibi YouTube'dan bildirimimiz geldi canlı yayın açtığımıza dair. Şöyle gördüğünüz gibi seralar bu şekilde. Şu şekilde içerisine biberler sökülmüş canlarım benim. Tekrardan dikilecek galiba. Şimdi seralarda şöyle şekilde. Bayağı bir rüzgar var gerçekten burada. Rüzgar beni incecik olduğum için alıp götürecek. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Sizler nerede yaşıyorsunuz? Biliyorsunuz ben buraya 6 aylığına staja geldim. Tam aslında 6 aylık değil de 5 aylık falan o civarlarda bir şey oluyor. Şöyle şurada hava bayağı sıcak ama rüzgar var. Gördüğünüz gibi işçiler burada. Bu şekilde içeride biçmeleri falan burada yapıyorlar. Sizler ne yapıyorsunuz? İşte bir yayın açayım dedim. Böyle bende durumlar. Bakalım kimler katılacak, kimler görecek, kimler gelecek. Aslında bugün yayın falan bir şey açmayacaktım ben de. Şöyle beni özleyen, isteyen izleyicilerim için bir yayın açayım dedim. Hem de 20 GB bir internetim vardı. Yollarda çekeyim dedim. Of, nasıl rüzgar geliyor. Çanta falan uçacak gidecek. Çantamı üstüne takıp tutayım da. Gider mi der bir zaman. Sonra uğraşırız. Ne yorumlarımız gelmiyor? Hoş geldin alacağım. Teşekkür ederim. Rüzgar Betüler hoş geldiniz. Elif Köse, aleykümselam, hoş geldiniz can dostlarım. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz canlar. Rüzgarı görüyor musunuz?
98 kişi var şu an yayınımızda. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım canlar. Seviliyorsunuz hepiniz değerli izleyicilerim. Beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize çok sağ olun, var olun. Böyle gördünüz mü? Seralar arkadaşlar, çilek seraları, çilek tarlaları. Bu da beni netleştirdi. Arkalar bulanıklaştı. Ben arkaları göstermiş. Buraları netleştirdi. Evler falan var. Görüyor musunuz? Rüzgarlı gerçekten var. Allah. Rica ederiz demiş Elif Köse ablam. Halam dikkat et kendine demiş. Diyorum zaten ki. Şu an arkadaşlar benim arkadaşımla izin günü olan bugün yoktu. O yüzden şöyle kendi başıma markete gidiyorum ben de. Zaten çoğunlukla hiçbirimizin izin günü denk gelmiyor da bazen denk geliyor. Öyle yani. Şöyle birazcık yavaş yürüyeyim de. Şey olmasın yani, neydi onun ismi? Aklıma gelmedi bakın. Çok erken gitmeme gerek yok yani markete falan. Şöyle şuralarda yavaş yavaş etrafı göstere göstere sizlere çekeyim videolarımı. Videolarımı demişim, canlı yayınımı yani. Şöyle benim geldiğim yolu görüyor musunuz? Ne kadar uzak gerçekten. Markete bile çok uzak buralar. Antalya Serik Kadriye. Burası şurası The Land of Legends. Biraz bulanık görünüyor olabilir ön kamerada. Şöyle bir arka kamerayı açıp gösterebilirsem sizler için göstereyim. Gördünüz mü? Şöyle yaklaştırayım. Böyle işte. Böyle bir yer. Land of Legends. Şu anda 272 can dostumuz var. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlarım benim. 272 kişi şu anda. Böyle buralarda gördüğünüz gibi arka tarafta. Buralarda çok gerçek kertenkele var. Ben eminim yaklaştım. Değişik görünüyor. Bak. Rüzgardan zar zor gideceğim. Ya şöyle yavaş yavaş gideyim zaten. Yağmur falan bir şey görünmüyor da. Böyle değişik değişik ağaçlar var. Evet, internetim olduğu için bugün yayın yapabilirim size. İnşallah iyi ve net görünüyorumdur. Ama bu ekranda ben biraz çok yakınlaşmış göründüm. Bilmiyorum. Selamlar demiş MK ablam. Aleykümselam. Hoş geldiniz canlar. Hoş geldiniz değerli izleyicilerim. 210 can dostum. Selamünaleyküm kardeş demiş Ömer Koçar. Aleykümselam. Hoş geldiniz kardeş. Sefalar getirdiniz canlarım. Damla bakışı selam, ne yapıyorsun demiş. İyiyim, teşekkür ederim Damlacığım, sen nasılsın?
Hoş geldiniz can kardeşlerim, hoş geldiniz can dostlarım. Şöyle görüyor musunuz? Nasıl rüzgar var burada? Buralar işte böyle değişik. Lojmandan şimdi çıktım. Bu benim izin günüm. Şöyle gördüğünüz gibi bizim ağaç burada bir villa var yine. Her gün marka gidiyoruz. Şimdi ben giderim bir daha. Akşamüstü arkadaşlarımla falan gidersin, öyle gideriz işte. Dün de gittiydim zaten. Rüzgarı görüyor musunuz? Rüzgar beni uçuracak yakında. Şu anda 238 kişi var. Hoş geldiniz can kardeşlerim, hoş geldiniz can dostlarım. Şöyle. İşte bizim durumlar bu şekilde. Yavaş yavaş yürüyeyim, yapayım yayını ben size. Telefonumda güneş düşmüş, şey belli olmuyor. Ne yazıldığını da göremiyorum. Rüzgar iyice belirsiz. Ama şimdi ben uçacağım gideceğim. Harbiden uçup gideceğim. Привет, добро пожаловать, как дела? Hoş geldiniz canlarım benim. Görüyor musunuz? Sağlık deniyor zaten. Rüzgara bak. Allah. Harbi uçup gideceğim şuradan. Pakize Bozal. Selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldiniz canlar. Çok teşekkür ederim Damla kardeşim, sağ ol. Yok, burada daha günaydın. Good morning. Доброе утро. B99 niye gülüyorsunuz? Hoş geldiniz canlar. Ben şimdi karşıya geçeceğim karşıya. Karşıya geçeceğim. Sen bilemedim bak. Abi vallahi. Hava daha aydınlık, herkes dışarıda. Sabah oldu işte. Aydınlık ne alaka şimdi? Daha erken diyecektim, aydınlık çıktı ağzına. Nasılsın annem? Annem iyiyim anne, sen nasılsın? Rica ederim demiş Damla Bakışlı.
Rüzgara bak. Görüyor musun valla? Rüzgar var. Birazcık değişik yani. Şöyle 229 kişi var. Hoş geldiniz maşallah canlarım. Çıkın çıkın gelin kanalıma. Teşekkür ederim. Ben sizleri çok seviyorum. Sağ olun. Çalışalım. Bugün kolay gelsin. Hadi. Benim işte bugün izin günüm. Şimdi A101'e gidiyorum. Şok market A101 bir fark etmez. Karşıya mı gitsem buradan mı gitsem? Buradan gideyim. Yavaş yavaş. Acelem yok zaten. Ben niye böyle ekranı çok büyük görünüyorum acaba ya? Şöyle şimdi normalleşti gibi sanki. Değil mi? Evet, normal gibi sanki şöyle. Evet, iyi, tamam. Bazen çok fazla yaklaşıyor, bazen çok fazla uzaklaşıyor. Güneşin altında da kapkara olacağım burada. Bir güneş kremi falan bakayım da güneş kremi alayım. Hepinize çok teşekkür ederim beni izleyip destek verdiğiniz için. En son o neydi onun ismi, denizdeyken atmış olduğum keçi videosu vardı ya, o da bayağı bir izlenmiş maşallah subhanallah. İnşallah diğer videolarıma da böyle güzel izlenmeler gelir. O videomuzun izlenmeleri daha fazla yükselir. Rabbimin izniyle inşallah sizlerin izlemeleriyle güzel yerlere geleceğiz canlarım. Teşekkürler, şükranlarımı sunarım hepinize. Şunlar aynı keçi boynuzuna benziyor bak. Değil mi? Yoksa keçi boynuzu mu? Ama bence değildir yani. Mesela değiş değişik yaprakları. Yani şey yapmış ama görmedim herhalde ben de. Selamünaleyküm Ozan. Hayırlı günler demiş Sultan Bey ablam. Aleykümselam ablam. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Teşekkür ederim. Çok sağ olun canlar. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Değerli kardeşlerim, değerli izleyicilerim. Birazcık şurada yayın yapayım. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum. A101'e de marketlere yaklaştım baya. Birazcık şöyle devam edelim. Hurma ağacı var bakın. Şöyle görüyor musunuz? Hurma ağacı. Resul Turgut Alp aleyküm selam. Hoş geldiniz canlar. Hoş buldum olsan rica ederiz demiş. Sağ olun Sultan ablam, destekleriniz için çok teşekkürler. Sağ olun valla.
Şimdi buralarda birazcık oyalanayım ben şöyle. Çünkü dediğim gibi markete çok az kaldı. Marketin içinde de yayın yapamam. Ya da şurada bıraksam da olur aslında marketin içinde yayın yaparken. Bakalım. Markete gidiyorum Sultan abla. Antalya'dayım şu anda sizlere söylediğim gibi. Antalya, Kadriye. Boğazkent'in oraları uzak yani bayağı. Boğazkent diyecektim az daha da tekrar <laughs> alıp çevirdim doğru ya. Buralarda değişik bir mahalleler. Ay uykum geldi. Ama çok uyuyasım yok. Şurada da bir tavuk kümesi var. Her gün burada görüyoruz. Tavuklar falan oluyor. Geçen gün sizlere burada ben video çektim ama civcivler orada duruyor. İçeride belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum yani. Görmüş de olabilirsiniz, görmemiş de olabilirsiniz. Kosmos'un gerçekten. Allah'ım. Bugün yağmurlu olacak gibi diyorlardı. Dün bizim buraya biraz yağmur işte pek fazla değildi ama. İyi gezmeler demiş. Sağ ol ablam, Allah razı olsun. Teşekkürler. Saatler bu çok erken. Çok hızlı yürüyerek geldim ben galiba. O yüzden şuralarda şöyle birazcık dinlenerek yayınımı devam ettirmek istiyorum. Ya da markete girsem market içeride açıp tutamayacağım yayını. O yüzden şöyle biraz da geldim yollara geri dönüp bir daha mı yürüsem acaba? Ya da şu yoldan birazcık yürüyeyim sonra tekrar dönerim. Hem sizlere şöyle değişik yerler göstermek istiyorum. Şöyle bakın şu yola gidince burada bir yerde park var. O gün biz buradan yukarı yoldan yanlışlıkla başka yoldan gelmişiz. İlk geldiğimiz zamanlarda. O gün buraları da öğrendik. O sayede. Seralar var bakın buralarda. Şöyle yine evler. Gördüğünüz gibi canlarım. Hollanda'ya bol bol yağmur yağıyor. O sen demiş Sultan abla bize de gönderin oralarda. Bizim buraları vallahi en son ne zaman yağdı buraya? Bir hafta oldu. Yok. Tövbe. Daha dün çiledi. Yağ 5 dakika falandı ama yine de iyi oldu. Yani şöyle bir ortalığa birazcık şöyle serinledi, rüzgar çıktı falan filan. Şöyle şurası da biber tarlası yapmışlar. Gördüğünüz gibi evin önü yemelik galiba bunlar. Şöyle domates onlar. Bak domates sevdik kaldı. Biberler var, onları aldım da çiçekleri falan bitirmiş.
Değişik mahalleler. Şu yolun sonuna gidip oradan tekrardan markete doğru yürürüm artık. Çünkü daha ben yayın açalı 15 dakika 30 saniye olmuş. Pek fazla olmamış. Biraz yayınım uzun olsun diye şöyle yürüyeyim dedim sizlerle. Çünkü her zaman açamıyorum yayın. Sizlerle sohbet olmuyor. Bazı izleyiciler belki videomu sonradan izler, o yüzden. Yani öyle düşündüm. Sur hoş geldin. Teşekkürler. Thank you. Spasiba. Dankeschön. Çok güzel kaldığım yerlerden için çok teşekkür ederim canlar. Sağ olun. Evet, buralar biraz okul varmış burada. Ne diyor? Kadriye İlkokul yazıyor. İlkokul varmış burada. Biz geçen gün buradan mı geldik? Buradan geldik. Kadriye İlkokul yazıyor. Gördünüz mü? İlkokul varmış burada. Daha yeni gördüm ben burayı galiba. Evet, geçen gün biz buradan gelmedik. Çünkü buradan mı geldik? Galiba ben hatırlayamadım. Şöyle şu yoldan tekrardan yavaş yavaş yürüyerek geri döneceğim bakalım. A101'in oraya doğru. Yavaş yavaş şöyle yürüyerek. Neriman ablam falan da aslında katılır diye ama haber vermedim öncesinde yayın yapacağımı. O yüzden katılamadı galiba. Haber olmadığı için. Saçlarım da böyle oldu. Şöyle uzun biraz. Az sonra tekrardan başındakini düzeltirim artık. Legends bile hala burada oynanıyor. Hatta buradan sanki daha yakın gibi görünüyor ama uzak bayağı. Çapraz yürüsem buradan belki yakın olabilir ama çapraz da buradan evler falan olduğu için yürüyemeyeceğim için uzak bayağı yani. Normal ağaç değil. Elektriklidir herhalde. Anlamadım da pek. Denizdeki izleyicilerimi hepinizi bekliyorum canlarım. Destekleriniz için çok sağ olun. Nerelerden izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar. Ve destekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Aleyküm selam. Evet. Like'lar çok asılmış olsana destek arkadaşlar lütfen demiş Sultan Hanım. Beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum canlar hepinizden. Çok sağ olun, var olun. Beni izlemeden geçmeyin. Eski videolarımızı izleyerek bana destek olabilirsiniz. Şu an 18 dakika oldu canlarım. 80 izleyici var. Bayağı katılım sayımız inşallah yükselecek. Şöyle ses tekrardan açayım. Değişik apartmanlar. Kişinin ismi soy ismi galiba.
Bakın değişik değişik buralar çiçekler var. Görüyor musunuz şöyle? Tavuklar, civcivler falan da var. Böyle sesleri geliyor. Hı, iyi, uzaklaştım. Az önce yine çok yakın olmuştu. Şöyle görünüyordu. İyi, tekrardan bari düzeldi. Şu çınar ağaçlarından denizde de vardı bayağı. İleride göstermişim zaten. Horozlar, tavuklar var. Marketin önüne gidesi kadar şöyle yavaş yavaş yürüyeyim. Sonra sizlere yayını kapatayım inşallah. Orada kapının önünde falan sonlandırırım. Yavaş yavaş yürüye yürüye gidiyorum. Yayınımız biraz olacak. Ön bakın tavukların yanından geçeyim. Tekrardan çekeyim sizlere. Gördünüz mü şöyle? Can dostlarım. Can kardeşlerim. Saçım falan çok değişik gerçekten. Bu da kamerada bir yaklaşıyor, bir uzaklaştırıyor. Ne olduğu hiç belli değil. Yavaş yavaş yayınımızın sizlerle sonuna gelmekteyiz. Burada da yeni bir inşaat oluyor. Şöyle inşaatı da çekeyim sizlere. Gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz Nurcan Hanım. Teşekkürler destekleriniz için. Sağ olun. Şimdi asıl yayınımızı sonlandıracağım dediğim gibi sizlere. Marketin önüne kadar geldim artık. En sondaki marketten başlasam dolaşmaya, buradan mı başlasam onu bilemedim. Birazcık yürüyeyim bari. İlerideki marketten başlayayım. Burada şimdi çünkü dönerken tekrardan buraları falan gezerim ben. O yüzden ileriden başlıyorum bakalım. Şöyle sizler de bir canlı yayınımızı sonlandırayım. Bir canlı yayınımızın sonuna geldik. Başka yayınlarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Canlarım hoş geldin. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Oğuzhan Özbacak kanalında kalın. Bay bay.